Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jimnastik hareketlerini yapacağız. İlk önce bence ısınmalardan başlayalım. Ondan sonra yaparız. İlk önce bir ısınma hareketimiz. Kollarımızı uzatıyoruz. Böyle geriye doğru yukarıya kaldırıyoruz ondan sonra. Ondan sonra da böyle yana doğru, geri arkaya doğru. Bunu birkaç kere tekrarlıyoruz. Tamam. Şimdi bacaklarımızı bükmeden buraya doğru değdirmeye çalışacağız. Bacaklarımızı bükmeden. Böyle de tutabilirsiniz bir elinizle. Ben de biliyorum. Bacaklarınızı bükmeden, dizleriniz hiç bükülmeyecek. Yeni öğreniyorsanız biraz şöyle yapabilirsiniz. Ondan sonra zamanla alışacaksınız. Ondan sonra bunu şeye doğru, geriye doğru galiba. Şimdi bunu, bunu şimdi aşağı indireceğiz. Buradan aşağı indiriyoruz. Ondan sonra geri yana doğru. Ondan sonra geri öne doğru. Bunu birkaç kere tekrarlıyoruz. Şimdi böyle tutacağız. Bir parmağımızı böyle yapacağız. Diğerini de böyle yapacağız. Tutacağız şimdi böyle. Böyle tutacağız. Geriye doğru yapabildiğiniz kadar çekmeniz lazım. Şimdi geriye doğru. Bunu böyle gene böyle yapıyorsun. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Arkanızı dönüyorsunuz. Bunlar hiç ayrılmadan böyle değil. Böyle direkt geriye doğru. Elinizi bu elinizi yere değdirmeye çalışacaksınız. Şöyleyken. Böyleyken. Şimdi e, yeniden göstereceğim. Anlamayan kişiler yeniden bakabilir. Gene tutuyoruz. Açtık bacakları. Bu kez de bunları bükmeden. Böyle. Ondan sonra oturalım. Böyle oturalım. Ondan sonra ayaklarımızı böyleyken böyle yapalım. Ondan sonra geri böyle yapalım. Böyle, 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 böyle.
Bu hareket ne işe yarıyor Ece?
Şu kaslarını güçlendiriyor.
O kasların neden güçlü olması lazım?
Böyle Yoksa çünkü bazı hareketlerde o ayaklarını da şey yapıyorsun, zorlanma diye. Ondan sonra böyle yapalım. Ondan sonra böyle tutup çekeceğiz bunu. Yapamayanlar, yapamayan arkadaşlarımız ilk önce dizlerini büküp böyle yapsın. Bir ayağını çeksin. Ondan sonra diğerini de uzatıp yapabilirsin. Böyle ilk yapıyorsanız da böyle hafiften bükebilirsiniz. Ondan sonra alışacaksınız her gün yaparsanız. Böyle. Ondan sonra bu sadece şey olacak. Şöyle. Bu böyle, bu böyle. Böyle, böyle devam edeceğiz. Ondan sonra böyle kalan ayağımızı şöyle dizimizden bastırarak bunu çekeceğiz böyle. Şuramızdan bastıracaksınız şöyle. Bu bükmemenizi sağlayacak. Şimdi diğerinin aynısı. Bu kez bunu bu elle, bunu da böyle çekeceğiz. Tamam. Ondan sonra dönelim böyle. Böyle yatalım. Ondan sonra bir kolumuzu uzatalım şöyle dönelim. Ondan sonra bunu da böyle yapalım. Bunu böyle, bunu böyle. Bacaklarımızı esnetelim böyle. Omzunuzun arkasına gelecek bacaklarınız böyle. Yapamıyorsanız o kadar böyle bile yapmanız yeter.
Kaç tekrar yapmamız lazım?
En fazla beş kere. Bir, iki, üç, dört, beş yaptık. Şimdi diğer tarafa dönmemiz lazım. Bu bacağımızı esnettik. Şimdi buna geldi sıra. Aynı şekilde. Bunu da omzunuzun arkasına kadar getirmeniz lazım. Yapamazsanız geri böyle yapabilirsiniz. Zamanla alışacaksınız buna.
Bunda da beş tekrar mı yapmamız gerekiyor?
Evet, bunda da beş tekrar. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi Gene yatacaksınız. Ondan sonra bir dizinizi böyle bununla kaldıracaksınız. Bir dirseğinizi kaldıracaksınız. Diğeri de aynısını koyacaksınız. Ondan sonra bu kez de böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu biraz daha çok esnetiyor diye on kere yapmamız lazım. Şimdi diğerinin aynısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bacaklarınızı böyle direkt açmaya çalışıyorsanız yanlış yapıyorsunuz. İlk önce zorlanan arkadaşlarımız böyle yapmaları lazım. İlk böyle, ondan sonra bir bacağımızı büküyoruz, bunu da büküyoruz. Biz böyle uzattık. Diğerini de böyle uzattık. Ellerimizi yere koyduk. Ondan sonra bunu böyle ayağımızı yaptık. Ondan sonra bunu da böyle olması lazım. Direkt şöyle. Şöyle bakmamız lazım. Şöyle olması lazım. Öyle şipagat açarken bunun adı şipagat. Ondan sonra yapabiliyorsanız geriye doğru bakın böyle. Şimdi diğer tarafa. Biraz sol ayağımız zor olabilir ama yine de denememiz lazım. İlk kere böyle yapıyoruz. Bunu da yapamayanlar ilk önce böyle yapacak. Bir dizinizi tutun. Diğer taraf. Ondan sonra sol ayağımızı çok kolay yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Ondan sonra birisini uzatıp diğerini uzatıyoruz. Böyle çok kolay oluyor. Yapamayanlar böyle de durabilir. Şimdi bacaklarımızı açacağız. Aslında açmak böyle yanlış. İlk önce uzatalım. Bunu böyle açalım. Ondan sonra bunu. Ellerinizi ortaya koyup biraz kendinizi itin. Ondan sonra tam açmaya da çalışabilirsiniz. Ondan sonra öne de kapanabilirsiniz. Böyle.
Ondan sonra yana doğru da yapabilirsiniz. Diğer yana doğru da. İstediğiniz tarafa yapabilirsiniz. Hangisiniz de kolaylanıyorsunuz, kolay yapıyorsunuz, onu da yapabilirsiniz. Şimdi o zaman yeni hareketimize geçelim. En başa doğru geçelim. Kollarımızı uzatalım. Parmak ucumuza çıkalım. Zıplayalım böyle yavaşça. Biraz dizleriniz ağrıyabilir. Çok normal. Esniyor çünkü. Şimdi aynısı ama sağ sol. Bir böyle, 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 bir böyle. Ondan sonra bunu böyle yapacağız. Gene aynısı. Bu kez bacaklar aç, kapa. Aç, kapa. Aç, kapa. Öyle olacak. Şimdi küçük ayı. Küçük ayı böyle yapılıyor. İlk bacaklarımızı açıyoruz. Ellerimizi yere koyuyoruz. Ondan sonra bir ayağınızı ileriye alıyorsunuz. Elinizi. Ondan sonra ayağı, elinizi, ayağınızı, elinizi, ay, ayağınızı, elinizi, elinizi, ayağınızı. Şimdi bunu hızlı yapalım o zaman. Şimdi zıplayarak yapacağız bunu. Zıplayarak yapalım. Tamam. Şimdi büyük ayı. Büyük ayımız böyle yapılıyor. İlk gene aynı şekilde ama arka bacaklarınızı öne atacaksınız. Arka bacaklarınızı öne atacaksınız. O şekilde yapılıyor. Bunun zıplayarak halinde böyle yükseğe doğru sıçrayın. Sıçrayamıyorsanız bile şöyle yapın en azından böyle. Öyle yapın en azından. Doğrusu böyle aslında ama. Şimdi bundan amuta çıkmayı deneyeceğiz. Amut dediğimde bu. Başlayalım o zaman. Yarın benim jimnastik kursum var zaten. Şimdi demişken şimdi bir tavşan yapalım. Tavşan dediğimde bu. İlk önce deve yapıyoruz. Ondan sonra sıçra değdir. Sıçra yap. Aynı şeyi tekrarlıyoruz.
Ondan sonra tavşandan amuta çıkıyoruz. Tavşandan amuta. Tavşandan amuta. Öyle yapıyoruz. Hızlı yapalım. O zaman bu biraz zor olabilir. Ama bence yaparsınız. İlk önce böyle halı gibi, örtü gibi şeyiniz varsa katlayın. Katlayın böyle. Ondan sonra öyle kalsın o. Böyle. Ben matımı katladım. İlk ellerinizi böyle koyun. Ondan sonra böyle ayağınızı sıçratmaya çalışın oradan. Zıplayın yani. Hiç korkmanıza gerek yok. Altınıza minder de alabilirsiniz. Ondan sonra onu böyle tekrarlaya tekrarlaya yükseleceksiniz. Böyle. Ondan sonra bunu tek elini deneyelim. Olur mu? Şöyle tek elimiz. Ondan sonra şöyle sıçramaya çalışalım. Tek elle sıçramaya çalışalım. Korkuyorsanız minder koyabilirsiniz. Kendinizi böyle cesaretiniz böyle şey olursa, gerçekten inanırsanız kendinize yapabilirsiniz. Aslında bu zor bir şey değil. Sadece e, düşerim diye korkuyorsunuz diye yapabiliyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Çünkü korkmuyor, korkmazsanız yapabilirsiniz. Çok kolay aslında. Şimdi zaten iki eli öğrenmiştik. Şimdi iki eli yerde yapmayı deneyeceğiz. Zaten aynı mantık, sadece ortada minderimiz oldu. Böyle halı falan. Ondan sonra yapmaya devam edelim. Şimdi bunu böyle koşacağız. Ondan sonra boyanızı sıçrayacaksınız. Şöyle. Ondan sonra böyle koşacaksınız, koşacaksınız. Sıçrayarak yapacaksınız bunu. Böyle. Şu an alanım küçük diye çok yapamıyorum. Normalde böyle çok hızlı koşup böyle yapıp böyle yapacaksınız. Ondan sonra bunu tek elini deneyelim. Demek ki cesaretinizi topluyorsanız ve korkmadığınızı söyledikten sonra yapabiliyormuşsunuz. Şimdi bunu aynı mantıkla yapacağız. Sadece tek eli. Şimdi yeniden aynısını yapıyoruz.
Aynı mantıkla yaptık. Ondan sonra hareketlerimiz bitmek üzere. Ama artık bu olmazsa esneyemezsiniz. Olmaz, yapamazsınız. Bu sizi çok esnetecek. Ama biraz da zorlayacak. Böyle yapacaksınız. Gene aynı mantıkla bunu ön çekeceksiniz. Ondan sonra biraz yatıyor gibi yapıp ayaklarınızı kaldırıp böyle yapacaksınız. Ama aslında kolay görünenlerden çok zor birisi bu. Karın kaslarınız ağrıyabilir. Çok normal çünkü karın kaslarınız esniyor. O zaman bugünlük bu kadar. Jimnastik biliyorsunuz. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Bay bay.